yirmi dört metre tartışmasını ele alacağız. Değerli bir konuğumuz var. İstanbul Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Saadet Karakulak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu tabii balık konusu hepimizi ilgilendiren bir konu aslında. Şimdi av sezonunda on sekiz metreden yirmi dört metreye çekildiği ifade ediliyor. Önce bu ne demek? Bu ne anlamı geliyor? Hem tüketici için hem de çevrecilik açısından anlamı nedir bu yasağın?
E, gırgır balıkçısının kullandığı avcılık sahası on sekiz metreden yirmi dört metreye alınarak en azından kıyısal alanda koruma e, gerçekleştirmiş oluyor.
Hmm.
Biz e, litoral bölge dediğimiz biyoçeşitliliğin çok zengin olduğu kıyısal alanlar e, gerçekten deniz florası, faunasının yoğun olduğu alanlardır.
Yani burada balık çeşidinin mi daha çok oldu?
Bunları korumak e, bu bölgelerde hem e, flora, fauna, bitkisel, hayvansal e, organizmalar çoğunlukta hem de deniz çayırları dediğimiz Posidonia çayırları ki bunlar uluslararası sözleşmeler çerçevesinde koruma altına alınmış alanlardır.
Hı hı.
Bunları korumak için bu yasak geldi. Deniz çayırlarında balıklar üremelerini gerçekleştiriliyor. Yeni doğan balıkların beslenme alanlarını oluşturduğu için bakanlık bu sahaları korumak amacıyla bu yasağı uygulamaya getirdi.
Hı hı. Hı. E, şunu sormak isterim Sayın Karakulak, bu diğer dünya ülkelerinde böyle midir? Yani biz geç bile kaldık mı? Balıkçıların da tepkileri var tabii ama yani bu yasakta dünya standartı nedir? Özellikle kıyı bölgeleri için.
Şimdi Akdeniz'den konuşmak gerekirse, çünkü biz Akdeniz'i diğer ülkelerle, özellikle Avrupa Birliği ülkeleriyle birlikte paylaşıyoruz ve balıkçılık yönetimimizin de aynı paralelde olması gerekiyor. Avrupa Birliği uygulamasına baktığımızda hem gırgır teknelerinin hem trol teknelerinin avcılık sahası ya üç mil kıyıdan üç mil uzaklıktadır ya da elli metre derinlik kontrolü dikkate alınmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Onunla karşılaştırdığımızda bizdeki uygulamanın yine yetersiz olduğunu görüyoruz. Yani on sekiz metreden yirmi dört metreye çıkartıyoruz ama Avrupa Birliği ülkeleriyle bir Yunanistan'la İtalya ile karşılaştırdığımızda bizdeki uygulamanın daha az olduğunu görmekteyiz.
Hı hı. Siz bugün İstanbul'a da baktığınızda, diğer kıyı kesimlere de baktığımızda en büyük riski ne görürsünüz? Yani Türkiye aslında zengin bir ülke deniz açısından. Balıklarımız da çeşitlilik, hep bununla da gurur duyarız. Kültürümüzün aslında mutfağımızın da bir parçası. Önümüzdeki döneme baktığınız zaman en büyük risk ne dersiniz? Hem avlanma açısından hem balıkçılık açısından.
E, avcılığın kontrollü yapılması gerekiyor. Biz kıyısal alanlarımızı korumamız lazım. Kıyısal alanda yapılan avcılığın da kontrollü olması gerekiyor. Şu an e, endüstriyel balıkçılığı için bir uygulama geliştirildi.
Hı hı.
Bu uygulamalar yine yetersiz.
Hı hı.
Yani e, küçük balıkçının da kullandığı av araçlarının e, hem boyutların hem derinliklerinin de da, e, bir sınırlanmanın mutlaka gelmesi lazım. Çünkü kıyısal alanda yapılan avcılıkta Hedef tür denilen, yani ticari türlerin dışında hedef olmayan bir sürü ıskartanın ki ekosistem için önemli türlerin avcılığı da söz konusu.
Hı.
Mutlaka bunların azaltılması lazım.
Hı hı. Kısa bir ara rica edeceğim sizden. Ee, bazı balıkçılar da düzenlemeye tepki olarak bugün denizler açılmadı demiştik. Pazartesi günü Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'le yapacakları görüşmeyi bekliyorlar. Habertürk muhabiri İlknur Adalı'nın yanında Poyrazköy Balıkçılar Kooperatifi Başkanı Mustafa Kokoş var. İlknur, söz sende.
Evet, balık sezonu açıldı ancak ilk kez tartışmalarla açıldı diyebiliriz. Balıkçılar ikiye bölündü. Kimi dün akşam vire bismillah dedi, denize çıktı. Ağları boş olarak geri döndü. Kimi ise yirmi dört metre engeline takıldığı için avlanmaya çıkmadı. Yanımızda Mustafa Kokoş var, kendisine soracağız. Öncelikle ilk gün izlenimlerinizi alalım. Nasıl bir sezon açılışı oldu bu?
Güzel bir açılış oldu. Yalnız e, burada ikiye bölünme yok. Dün gece balığa çıkan on bir on iki tekne say-, e, teknemiz hem deneme amaçlı balığa çıktılar hem de ne durum diye çıktılar. Yani burada bir ayrım yok. Şu anda Hopa'dan ta Samandağ'ına kadar bütün balıkçılarımız şu anda eylem yapıyorlar. Pazartesiye kadar denize çıkmayacaklar.
Peki eylem nedeni nedir? Bir kez de sizden dinleyelim.
Metre yasağı. Biliyorsunuz önceden tü, e, gene, e, şeyde bizim, e, Türkiye'mizde avlama şeyimiz Karadeniz'de Sinop'a kadar olan bölümde on bir metreydi. Kışa kadar on ikinciye kadardı. Ondan sonra on sekiz metreye geçiyordu. Ama şimdi yirmi dört metre yasağı geldiği için onun için eylemimiz buna. Çünkü şu anda yapılan yasaklar yirmi dört metre yasakları toplam Karadeniz'de dört yüz bin metrekare alanı yani kaplayan bir alanı yasaklamış oluyoruz. Yani toplam Türkiye genelinde yedi yüz bin metrekare yasakların dışında, yani belirli olan yasakların dışında yedi yüz bin metrekare daha yirmi dört metrenin altında olan yasaklarımı avlama sahalarımızı yasaklamış oluyoruz. Bu balıkçılarımız için iyi bir durum değil. Çünkü e, şimdi denizlerimiz coğrafi olarak öyle bir durumda ki şimdi siz ağ attığınız yerde mi ceza yiyeceksiniz yoksa ağ çektiğiniz yerde mi? Şimdi ben ağ attım diyelim yirmi beş metreye ama üç yüz metrekarelik bir alan dönüyorum ben şimdi, onu düşünün. üç yüz metrekare alanında ağımın bir kısmı diyelim on sekiz metrekarede. on sekiz metrede. Öbürü de yirmi beş metrekare. Cezayı ben nerede yiyeceğim? Ağ attığım yerde mi yoksa ağ topladığım yerde mi?
Bir belirsizlik söz konusu.
Bunların bunu nasıl çözeceğiz onu bilemiyoruz. Şimdi bu konuda bakanlığımızın almış olduğu kararlar yerinde bir karar. Bu gerekli olan bir kararlardır. Ama bu kadar acele olarak balıkçımızı korumadan, koruma altına almadan, onu desteklemeden bu kararlar alınması çok hızlı oldu. Benim şahsi görüşüm, metrede Sayın Bakanımızın en ufak bir taviz vereceğini zannetmiyorum. Benim görüşüme göre. Ama şunu yapabilir, hem halkımızın balık yemesi için. Çünkü popülasyonu çok olan balıklarımız var denizlerimizde. Ne bunlar? Şu anda yani düşünülenin üzerinde iki yüz kat fazla olan bol palamut var.
Hamsi var ve sardalya var. Bu üç türde balık yasağının kaldırılması uygun olacağını düşünüyorum. Bu konuda benim yapmış olduğum çalışmalarda Karadeniz olsun, Ege olsun sorduğumda arkadaşlar Zaman Ağzı Sayın Barış Zaman ve Karadeniz'deki arkadaşlarımız buna sıcak bakıyorlar ve uygun olduğunu söylüyor. Ege'de de aynı şekilde, İstanbul'da da aynı şekilde. Yani yüzde doksan beş hatta yüzde doksan sekiz balıkçımız tür bazında hiç olması olduğunu söylüyor. Sayın Bakanımız pazartesi günü e, görüşelim diyor ama çünkü bu konuda bir hükümetin almış olduğu bir karar kolay kolay geri gelmediğini görüyoruz biz zaten. Onun için bu yasaklar yapılırken balıkçı da düşünülmesi gerekiyor. Türkiye'de doğru. Bakın Sayın Bakanımız dedi ki dün yirmi altı ton balık başına ton düşüyor. Ya burada yanlış bir bilgi var. on yedi bin tekneye göre eğer dört yüz elli bin tonu bölerseniz yirmi altı ton düşüyor. Ama yedi yüz otuz iki, yedi yüz otuz iki gırgır balıkçısına göre bölerseniz bu sefer altmış altı bin ton düşüyor motor başına. Pardon, altmış altı ton, yetmiş ton düşüyor motor başına balık. Siz eğer on dokuz metre tekneye de yirmi altı ton balık tutacak diye, tutacak diye derseniz o zaman bize yani altmış bin, altmış tona çıkaracağız derse o zaman bizim yılda altı milyon ton belki de daha fazla balık tutmamız gerekir. Onun için bazı şeyleri birbirinden ayıralım yani bu çok önemli.
Aynı şekilde gırgır avcılığına da bir yasak geldi. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Gırgır avcılığına gelen yasak yok ki, yani gelen yasak metre yasağı. yirmi dört metre yasağı. Önceden yani eski sürgülerimizde yirmi yıldan yirmi yıldan uygulanan sürgülerimizde dokuzuncu ayın birine kadar on bir metrede kadar avlanıyorduk. Şey on ikinci ayın birine kadar on bir metreye kadar avlanıyorduk. on ikinci ayın birinden sonra biz on sekiz metrede avlanıyorduk. Yani Türkiye genelinde. O olan şimdi on bir metrede kalktı, on sekiz metrede kalktı, otuz metreydi bu aslan çıkması gereken şey. Sağ olsun Sayın Başkanıma buradan Ege Balıkçılar Derneği geçmiş olsun diyorum, Mehmet Aksoy'a ameliyat oldu kendisi ve hep beraber Murat Kul, Ahmet Menekşoğlu'nun çalışmalarımızın sonucunda otuz metreyi yirmi dört metreye, yani bizim haberimiz olmadan biz yirmi dört metre istemedik yani. Bize hatta onun kalktığını söylemişlerdi. yirmi dört metre yaptılar. Hatta Sayın Genel Müdürümüz diyor yani sizin bu şekilde çalışmalarınızla bunu yirmi dört metreye çektik. yirmi dört metre Türkiye coğrafyasına uygun mudur? Bana sorursanız uygun değildir. Ama bakanlığın yapmış olduğu bunun olması gerekiyor. Avrupa'nın e, S M C'nin almış olduğu kararlara uymamız gerekiyormuş. Ama Avrupa'daki e, e, yer yapısı, denizin dibi Türkiye uyum, uy, uymadığı zaman nasıl bunu yapacağız biz? En güzeli burada dediğim gibi, yani tekrar söylüyorum bunu, e, tür bazında hiç olması, halkımızın balık yerine palamut bol. Şimdi bu yirmi dört metrede biz e, balığı tutamadığımız zaman e, az balık tutulacak. O zaman palamutun tanesini yeriz biz on beş liradan, yirmi liradan. Ama eğer bu tür yasağı kalkarsa o zaman ne olacak? Biz bu balığı, yani palamut, hamsi olsun, bunu biz Metre yasağı sınıf sıfırlar olduğu zaman tutacak balığımız, balıkçımız da iyi balık yiyecek. Ucuz yani halkımız ucuz balık yiyecek yani bu.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, Mustafa Kokoş'la konuştuk. Bakanlıktan çıkacak, pazartesi günü bakanlıktan çıkacak kararı bekliyor balıkçılar diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
İlknur Adalı'ya ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Ben hemen Doçent Doktor Saadet Karakulak'a e, geri dönmek istiyorum. E, Kooperatif Başkanı'nın açıklamaları da dinlediniz. Tabii bir yanda bir ekmek kavgası var. Onların da ekmek parası kazanması gerekiyor. Ama bir yandan da tabii ki e, hassasiyetler var e, denizi korumamız adına. Nasıl değerlendirdiniz açıklamalarını?
Ee, şimdi şöyle, denizlerden mutlaka yararlanmamız lazım. Biliyorsunuz insan nüfusu artıyor, protein ihtiyacımız var.
Hı.
Ee, denizlerden en iyi şekilde yararlanmak gerekiyor fakat e, sürdürülebilir balıkçılığı sağlayarak bunu yapmamız lazım. Kaynağı hiçbir zaman tüketmemek gerekiyor.
Hı hı.
Genel anlamda da baktığımızda tüm av araçlarının çevreye bir olumsuz etkisi vardır. Bu olumsuz etkisini biz minimuma indirmek durumundayız. Yani endüstriyel balıkçısının kullandığı av sahasını en azından yirmi dört metreye çekebilirsek kıyısal habitatı hem korumuş olacağız hem de küçük balıkçımıza rahatlıkla avcılık yapabilecek bir av sahası bırakmış olacağız.
Hı hı.
yirmi dört metre gelen anlamda gırgır balıkçılığı için uygulanması gerekiyor. Üniversite olarak biz bunu destekliyoruz. Ee, yalnız tabii tüm denizlerimiz aynı yapısal özelliğe sahip değil. Bölgesel olarak baktığımızda bazı hassas alanlar göz önünde tutularak oralarda bu yasak esneklik bırakılabilir. Mesela Samsun'la Hop, e, Karadeniz Ereğlisi'nin kıta sahanlığı dardır. Burada otuz metreye balıkçının veya yirmi dört metreye hemen ulaşması mümkün olmayabilir. En azından kıta sahanlığının az olduğu yerde balıkçıya esneklik payı bırakılabilir.
Bu önemli. Ben de bir Karadenizli olarak bunun altını çizmek istiyorum. O zaman diyorsunuz ki Samsun Hopa hattında, yani bölgeye göre bazı esneklikler sağlanabilmeli. Kanunda bunları gözetmeli.
Tabii.
Şöyle bir aslında şey dikkatimi çekti. E, Kooperatif Başkanı şunu söylüyor. E, bazı balıkçılardan da bunu duyuyoruz. E, işte biz bu balıkları avlamıyoruz. Ondan sonra Yunanlı balıkçılar e, e, şey avlıyorlar. Hani bizden kaçıyor, onlara gidiyor. Tabii ki bir bilinçlendirmeye de gerek var ama bunun bir doğruluk yanı var mıdır? Böyle bir gerçeklik de var mı?
Biraz önce söylediğim gibi ortak balıkçılık yönetimi uygularsak biz Akdeniz'de böyle bir sorun olmaz.
Hı.
Avrupa Birliği bakın otuz metre elli metreyi uyguluyor.
Hı.
Biz de bunu uyguladığımız takdirde bu balığı zaten bizim Türk balıkçısı tutamıyorsa Yunan balıkçısı tutamayacak. Şu an en çok balıkçının konuştuğu palamut avcılığı ön planda.
Hı. Hı.
Palamuta baktığımızda Akdeniz'de iki tane stoğu var. Birisi Atlantik'ten giren palamut stoğu tamamen batık e, Akdeniz'de kalıyor. Göçünü Batı Akdeniz'de gerçekleştiriyor. Doğu Akdeniz'e gelmiyor.
Hı.
Bizdeki palamut bizden Karadeniz'den Ege'ye ve Akdeniz'e doğru göç ediyor. Doğu Akdeniz'de kalıyor. Ak- Batı Akdeniz'e geçmiyor.
Hı.
Yani sonuçta bu balık Biz şu an küçük balığı tutmuyorsak seneye bu balık daha büyümüş olarak yine bizim suyumuza gelecek. Yunan balıkçısı da tutmayacak, Türk balıkçısı da tutmamış olacak.
Hı hı. Hı hı. Aslında o zaman ülkelerin ikili anlaşmaları da ve bu anlaşmalara sadık kalmaları da önemli.
Tabii.
Söylediklerinizden onu anlıyorum. Söylediğiniz en önemli noktalardan biri bence şu, siz kıta sahanlığına çok dikkat çektiniz. Bazı bölgelerde bu daralabilir diyorsunuz.
Evet.
O zaman kanunu hazırlarken bakanlık bazı bölgelere, Samsun Hopa dediniz, dikkatimi çekti. Bazı bölgelerde dikkat.
Sinop, Sinop Karadeniz Ereğlisi arasında mesela kıta sahanlığı dar.
Böyle başka bölgeler var mı? Evet.
Tabii yani bunlar bakanlık değerlendirme alarak bazı bölgelerde esneklik verilebilir. Ama genellikle gırgır balıkçılığın yirmi dört metreden sığ alanlarda yapılmaması lazım.
Hı hı.
Mutlaka deniz çayırlarının diğer önemsiz, yani ticari değeri olmayan fakat ekosistem için önemli olan türlerin korunması açısından bu yasağın mutlaka gelmesi gerekiyor.
Hı. Hı hı. Doçent Doktor Saadet Karakulak, çok teşekkür ediyoruz kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir reklam arasından sonra ana habere devam edeceğiz.